Kanka lahmacunu iyi yiyorsun ha.
Çok güzel.
Çözdün mü işi?
Çözdüm.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Gözlem yoluyla öğrendim.
Haftaya sabah beşte Kartaş'ta ol. <laughs> Gün doğumunda oradayız haftaya. Kanka bu ne lan? İlk defa böyle bir şey çekiyorum ha. Of of of, geliyor geliyor. Domuz balığı ne bu ya? Domuz balığı, domuz balığı.
Hani?
Dur olta karışmasın.
Yaprak kurdumuz burada gördüğünüz gibi canlı. Şimdi kancaya takacağız. üç tane bundan takacağım. Sonra bakalım şansımıza ne gelecek.
Aqua City kanalından herkese selam dostlar. Bugün Mersin Limonlu'da sülünez ve yaprak kurduyla avlanacağız. Sizler için farklı bir içerik sunmak istedik. Bakalım şansımıza balık gelecek mi? Yanımda Burak abi, Sadık abi, Bade ve Rüzgar var. Bade gel selam söyle.
Merhaba.
Merhabalar. <laughs>
Sadık abi şu beşinci kaç nasıl satılıyor ya?
Bir tekne alırız o paraya.
<laughs>
Şimdi yemlerimizi taktık. Bir göster Burak abi şöyle. Güzel. Sülünezleri takmışsın kanka.
Zırh zırh silah.
Hadi bakalım.
Eski kıyı balıkçılığından kim kaldı? Bir ben, bir de ben.
<laughs> Oo. Profesyonel bir atış. Tamam. Hadi bakalım. Umarım balık gelir. Kankiler yemimizi taktık. Şimdi göndereceğim. Umarım şansımıza güzel bir balık gelir. Bakalım. Hemen zilini takıyorum. Zilin. Gönder Sadık abi. Hadi bismillah. Oldu oldu. Bir şeyler oldu.
Aynen olur olur. Aynen. Bunu buraya getir abi.
Sanki bir şeyler oldu sanki. Olacak gibi. Heh, hemen buraya takalım abi. Hadi bakalım, bol şans. Olabilir.
Güzel güzel güzel.
Kanka çok iyi. Hadi çok az sol çekebilirsin ha. Kanka biraz yaklaş, beni düzgün çeksene bir. Güzel çek kanka.
Kalama açık.
Ama o sola gidiyor.
Bu tarafa gel. Benim oltanın oraya gidiyor.
Kanka bu ne? Hadi inşallah. Konuşuruz. Kanka hayır hayır.
Nerede?
Önümüzde bir yerde yakın.
Sardıysa kalama gidiyor.
Hayır hayır. Önümde.
Durdu.
Ne oldu?
Durdu.
Neye takıldı?
Bilmiyorum. Bir kaya takıldı.
Kayaya mı girdi acaba?
Evet evet. Lan kalbi. Kanka yok burada burada.
Burada çek çek çek. Çok iyi ha boyut.
Kanka bu acayip büyük yalnız ha.
Geriye dikkat et.
Oğlum bu ne lan böyle? Kanka bu ne lan? İlk defa böyle bir şey çekiyorum ha. Of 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 geliyor geliyor. Domuz balığı ne bu ya? Domuz balığı domuz balığı.
Hani?
Dur olta karışmasın. Çek çek çek. Çek çek kenara çek abi. Aa.
Gelinecek. Çok ya.
Balon Kanka dur.
Of, domuz balığı. Böyle bir lezzet yok ha.
Domuz balığı.
Böyle bir lezzet yok yani.
Abi ben hayatımda böyle bir basış bir şey görmedim. Abo kopardı.
Böyle bir lezzet yok.
Aman ha.
Dur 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 dur.
Aman ha. Of of of.
Sakin sakin sakin.
Kankalar bu ne? Kankalar bu ne?
Dikkat et. Dikkat et.
Oltalar.
Dikkat et.
Of. Kankalar şunun boyutuna bakın. Abi böyle bir şey yok. Kalbim çıkacak yemin ederim. İnanılmaz bastı. Oh. Abi ilk başta taktı kuma. Kaya taktı sandım var ya. Yani acayip bir his ya. <laughs> Kanka sır hadi dikkat et.
Aynen. <laughs>
<laughs> Kanka.
Çok iyi.
Bunu sakın salma.
Kankacığım salmayacağım.
Dur salma.
Bunu yiyeceğim ben. <laughs>
Domuz balığı.
Domuz balığıymış. Ben, ama ben size dedim. Ya biz bu işin yıllarımızı verdik bu işe. <laughs>
Domuz balığı tehlikeli.
Hayır hayır hiç sıkıntı yok.
Hayır hayır değil.
Ama güzel bir balık bu. Of renginin güzelliğine bak.
Fotoğrafını çekeyim Enes abi gel.
Kanka çekelim dur. Kankiler bakın bir tane kancayı direkt dişlere kaldı. Biliyorsunuz balığın dişleri çok keskin. Şimdi takımı komple değiştirip tekrar atmaya devam edeceğim. Bakalım şansımıza ne olacak. Destek veren herkese sonsuz teşekkürler.
Hoşçakalın.
Yem ipi falan hiçbir şey yok kankalar. Dümdüz takıyoruz. Aslında ipimiz var da çantada bir yerde. Ama kullanmıyoruz. Çözün mü işi?
Çözdüm.
Gerçekten mi?
Evet. <laughs> Gözlem yoluyla öğrendim.
Haftaya sabah beşte Kartaş'ta ol. <laughs> Gün doğumunda oradayız haftaya.
Tamamdır.
Burak abi ne düşünüyorsun peki bu en son gelen balık hakkında?
Bu balıktan sonra zaten yine umudumuz geldi. Baksana buraya bir buçuk kuşbaşı yaptım. <laughs> Ben de senin gibi yakalamak istiyorum çünkü.
Az başı o.
Tabii porsiyon büyük.
Aynen. Hadi bakalım bol şans. Sar bakalım Bade, belki balık gelmiştir.
Ama ellerim
Heh, öyle tut. Evet evet öyle tut. Sar.
Hadi bakalım. Sar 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 sar.
Bak.
Hah bak geldi.
Yemler üzerinde. Çek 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 çek.
Bak.
Gördün mü?
Bak yemlerimiz yenilmemiş. O yüzden bir daha atacağız şimdi, tamam mı? Ben ama dur, sen atamayabilirsin.
Ben şöyle
Öyle herkese batar ama, tamam mı? Dur ben atayım istersen sana göstereyim.
Güşah. Bir buçuk kuşbaşıyı götürdü arkadaşlar.
Ka Bakayım ısırmış mı? Ha, komple almış.
Almış almış kanka.
Evet. Kankalar bakın, daha yeni gördüğünüz gibi domuz balığı direkt oltayı devirmişti. Şimdi bunu da devirdi ama tek lokma aldı çıktı. Yani ağzına takılmadı. Tek lokmayı aldı yedi. Şimdi avımız devam ediyor. Kanka bence ona yine yem tak. Hani boş durmasın. Hadi bakalım. Kanka lahmacunu yiyorsun ha.
Çok güzel.
Kankiler avımız devam ediyor. Birkaç vuruş aldık. Onlar tabii ki direkt çekemedim ama bakalım her an bir şey olabilir. Gördüğünüz gibi domuz balığı bizi inanılmaz heyecanlandırdı. Umarım kamerada güzel gözüküyordur. Normalde yemli balık avı çok yapmıyoruz. Sizler için farklı bir içerik üretelim dedik. Belki çok hoşunuza gider. Bakalım. Durumlar böyle dostlar.
Hedefimiz diğer domuzları yakalamaya.
Allah Allah.
Domuzlara ölüm.
<laughs> Oh. Ama şu eleman bizim olta attığımız yerde suya giriyor.
Yani dibimize, dibimize girin, dibimize.
Yani gel kucağımız denize gir yani. Bu kadar da olmaz ki kanka ya. Sadık abimiz bizi limonata getirmiş ya. Vallahi teşekkür ederim kendisine.
Limon.
Sakladın ha birayı.
Uzakla.
Bira da var.
Bira yok kanka, bira yok. Su var.
Su mu var?
Bu ne? Aa, su.
Ha suymuş. <laughs>
Evet, evet su.
Bomonti, Bomonti Efes su.
Daha yeni el oltasına bir balık aldı denize götürdü ama bıraktı. Burak abi ne diyorsun kanka? Aha bir şey.
Yo yo ben yapıyorum, ben ben.
Ha sen mi yapıyorsun? Yani var ya inanılmaz bastı. Of kaçırdık ama ya. Neyse avımız devam ediyor.
Ya şu kalbimin şu kalbimin atışını hissetseniz var ya. Çok heyecanlıyım, hala elim titriyor yani.
Göstersene kanka, elin tutuyor mu? Biraz da şey yap da reyting atsın. <laughs> Of domuz balığı daha bence o.
Dostlar, yaprak kurdumuz burada gördüğünüz gibi canlı. Şimdi kancaya takacağız. üç tane bundan takacağım. Sonra bakalım şansımıza ne gelecek. Gel istersen. Elime sivrisinek geliyor, görüyor musun?
Nasıl?
Kankalar bunun çok farklı takılış versiyonları var. Direkt komple takabilirsin ama çok ince olduğu için ben şöyle parça parça takacağım. Bilginiz olsun. bir, iki, iki, <laughs> Badeciğim. <laughs> Şöyle üç,
Kokoreç.
aynen, dört. Kankilerim, bunlar sizler için. Mersin'deyiz. Umarım balık çıkar. Şansımızı deneyeceğiz. Bakalım.
Valla takıyorum oltamı. Gerginliğimi alıyorum. Zilimi takacağım hemen. Geliyorum. Zilimi de takıyorum. Tamamdır. Balık gelirse video çekeceğim. Şans kısmet. Takipte kalmayı unutmayın.
Bu kabuklu böyle normalde kumun içerisinde yaşayan bir şey. Bunun üzerine böyle tuz gibi bir şey döküyorlar. Bu böyle yukarı doğru çıkıyor hava almak için. Hemen yakalıyorlar sonra. Şu şekilde. Şunu şunu keseceğiz, keseceğiz.
Şırdan gibi ne güzel çıktı ha öyle.
Aynen keseceğiz, keseceğiz.
Tam lokmalık. Ben kadar takılayım
Aynen midye gibi bir şey aslında. Başka bir tür.
Sen ne yapıyorsun burada?
Tam beş dakika oldu ama zil çalmadı Enes.
Oho arkadaşlar. Sen yeni mi geldin balık?
beş dakika.
<laughs>
<laughs> Koskoca beş dakika. <laughs> Bitmek bilmeyen.
Tamam da beş dakikada balık yakalasam vallahi var ya yirmi dört saat balıkta kalırım.
Nerede bu balıklar?
Öyle değil yani bu işler, biliyorsun.
Yo bilmiyorum.
Bilmiyor musun? <laughs>
<laughs> Yok ben solucan çıkarmam.
Ben sana şunu söyleyeyim. Bugün hiç balık yakalayamayabiliriz.
Hayır ya.
Gerçekten diyorum yani.
Bir beş dakika daha beklerim ondan sonra eyvallah.
beş dakika mı? <laughs> Neyse beş dakika sonra konuşuruz bunu. Balık mı?
beş dakika. <laughs> Söylemiştim. İkinci beş dakika.
Dur dur Burak abi bence bir kez vurdu. Tam alsı şu an
İyi burada.
Evet geldi.
oynuyor.
Gördüm. Çek çek çek.
Hayır hayır daha değil. Daha tam vurmadı, bekleyin.
Yiyor şimdi onu.
Ama nasıl ya tam vurmadı?
Tabii. Yokluyor şimdi.
Norveç'ten gelen profesyonel balıkçılarla şu an avlanıyoruz arkadaşlar.
Ne demek?
Enes.
Gelmiştir o.
Madenin şansı var burada ha. Balık var ama söyleyeyim size.
<laughs> Hadi inşallah. Balık gelirse buradan devam edeceğiz dostlar. Kankilerim birkaç kez vuruş aldık. Şimdi bir on beş dakika geçtiği için yemi tazeleyeceğim. Belki hepsini yemiş olabilir. Hemen bakalım.
Bitmek bilmeyen on beş dakika. Onu ekleyelim. <laughs>
<laughs> Yani balık yakalamak gerçekten çok zor. Özellikle balık çok azsa daha zor. Bakalım. Bak hepsini yemiş.
Yemek.
Ya hayır.
Hayır mı? Balıkları beslemeye geldik biz.
<laughs> Hayır kurumu muyuz biz?
Neyse.
<laughs>
<laughs> Evet, hayır kurumuyuz. Kankiler ne güzel taktım ha. At çekçi olduğumuz her yerden belli. Bakalım. Şansımızı deneyeceğiz sülünezle. Kankilerim bir tane küçük balık var. Bizim tüm yemleri mahvetti. Helal olsun valla. Aha kral ya. <laughs> Norveçli. Norveç'ten gelen Burak abim. Yakaladı mı acaba? Yok değil mi? Yok yok.
Ya hayır ya.
Dur dur olacak ya.
Tamam olacak, daha yeni geldi kankalar ya.
Hissediyoruz. Geliyor.
Bu böyle büyük bir şey ha.
Büyük bir şey gerçekten.
Tabii ki. <laughs> Gelmemez.
Büyük hissediyoruz.
Çek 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 çek.
Kesin mi? Kesin bilgi mi?
Aha, aha geldi.
Balık mı?
Aha. Aha çek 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 çek.
Ya.
Ne ya? Bizim tam lastiğe geldi.
<laughs>
Ya yazık ya. Arkadaş.
Bunu bırakalım.
Evet. Arkadaşlar bir dakika dur.
Gö- gösterir misin kameraya bir?
Bir saniye dur. Kısmetin büyüğü küçüğü olmaz.
<laughs> Balıkçı oldun ha. <laughs>
Hemen götürecek bakıp atmayacak.
Bir takım bilge laflar. <laughs> Ne yapıyoruz?
Bunu çıkaracağız şimdi. Suya bırakacağız.
Tamam çıkaralım.
Bunu suya iade ediyoruz.
Evet hadi. Ben ben bırakıyorum.
Şöyle kameraya yaklaşayım da büyük gözüksün.
Çabuk ölüyor.
Yok yok yok.
Ölmez ölmez.
O da vuruyor.
Aha diğeri de vuruyor.
Sadık abi sen mi vurdun?
Çabuk çabuk çabuk.
Sadık abi da alabilir miyim?
Yok ben vurdum.
Bunların saati var.
Ortalık karıştı, durun.
Ay hadi.
Sanki balina kaldı. Baksana balık bile şaşkın ha şu an. Şu sakin.
Çabuk hadi koş.
Atın ileri atın.
<laughs> Gönderiyorum.
İleri ileri sen.
Gönder. Hayır.
Kankiler bir balık vurdu, hemen çekeceğim. Umarım balık vardır. Ya da yemi yedi. Şansımızı deneyeceğiz. Hadi inşallah vardır ya.
Var mı?
Yani hissetmiyorum şu an. Ama
Hayır ya.
yemiş. İkisini yemiş. Ee, bir tanesi kalmış. Neyse bunu şimdi tekrardan yem takıp atacağım.
Bakın
Geliyor.
Yavaş yavaş yavaş.
bir tane balık daha geldi.
Var, hissediyorsun değil mi?
Evet ya.
Bak.
Şu an aha Seyhan'ın oltasına da vurdu.
Evet evet. Geliyor. <laughs>
Hadi bakalım.
Ver şuraya denk geldik bence.
Olabilir.
Hadi sen hayırlısı.
Ne kadar uzaktaymış.
Dur yavaş yavaş aynı uzağa atıyor.
Ama çok küçük bir şey ya sanki.
Geliyor geliyor.
Hafif. Ben de. <laughs> İki dakika. İki dakika. Geldi.
Hani?
Aha ne?
İşte bu kurşun.
Yok.
İşte bu kadar. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Harbi geliyordu ha.
O zaman bırakmıştır.
Vallahi geliyordu. Hissediyor musun? Küçük küçük böyle.
Evet evet aynen.
Neyse hemen yemlerimizi tazeleyelim.
Tüh.
Bu garibanı gönderin ya.
Bu garibanı da hemen gönderelim.
Kendinize bakmasın.
Kankiler balığımızı hemen gönderiyoruz.
Bırakmıyor muyuz?
Ah bu ne? Yeni mi geldi?
Aynen.
Yeni geldi evet.
Gönder.
Çektik ya az önce Burak Hoca'yla.
Salıyorum. Gel abi gel gel.
Enes bereket var ha, söyleyeyim ben sana.
Hareket bereket var kankiler, ne diyorsunuz?
Kendinize bakmasın.
Yani diyorsun ki gelebilir.
Tabii ki de.
Tabi gelebilir. Vurdu şu an zaten.
Hadi bakalım.
Pes etmeden devam edeceğiz.
Enes var mı sülünez başka?
Kanka içinde olacaktı. O bir paket açtık şu an.
Bir paket açacağız.
Ha, iki, bir, bir, bir tane daha kaldı paket.
Tamam.
Şeyde kurt, kurt da takabilsin ha.
Yo, ben onu uğraşmam ya.
Anladım. Peki.
O ikinci olta.
Bu diğeri mi?
Hı-hı.
Aa bunda var.
Aynen bir tanesinde var. İkinciyi takacağım.
Yalnız. Tam burası.
Hı hı.
Oo kral ne güzel yaptın ha. Şırdan gibi taktın valla.
Tabii zırh. <laughs>
Tamam.
Oy.
Fizan'ı biliyor musun? Fizan. Kıbrıs'a yüz kilometre kalmış. Ama sarmamız lazım ha. Bir saniye. Yoksa dolaşır.
Geldi.
Dolaşır. Çok küçük. Enes bu ne?
Ha. Kanka dur bakayım. Bu ne?
Bir saniye.
Gümüş mü? Bir yaklaştırır mısın?
Elimdeki.
Ay dur dur.
Ay bir dakika.
Dur sakin. Aynen bırakalım.
Nasıl yapacağız?
Çıkartabilir misin sen?
Hayır.
O zaman sen al bunu. Neymiş abi?
Bir dakika.
Bir saniye ben sarıyorum.
Hadi hemen gönderelim.
Gönderiyorum kankalar. Gitti.